Siz Hadi Çaman, Kent Oyuncuları, TiyatroHane, Alman Kültür Derneği Tiyatrosu gibi birçok tiyatroda da görev aldınız.
Evet, şöyledir mesela benim çok solukludur yaptığım işler.
Bunlardan da biraz.
Mesela bir tiyatroya girdiysem bir 5-6 sene, 5-6 sezon orada olmayı severim. Yani neden? Çünkü insanlar birbirine alışıyorlar.
Evet.
Bir tiyatronun bir parçası haline geliyorsun. Öyle çok oradan oraya koşturmayı sevmiyorum. Kenter Tiyatrosu'nda birçok çocuk oyununda oynadım. Banka tiyatroları çerçevesinde. Çok güzel mesela çok değişik çocuk oyunlarında oynadım. Hadi Çaman, Allah rahmet eylesin, tiyatrosunda da benim yazdığım bir çocuk oyununu oynadık. 3-4 sezon devam etti. Talihsiz Cafer diye, Issız Ada ismiyle oynattı o. Aslında Talihsiz Cafer'dir o. Kadro Oktay Kaynarca, Erkan Can,
Çok güzel.
Serhat Özcan, Demet Akbağ. Yani çok çok güzel kadrolarla çok güzel işler yapıldı. Çünkü çocuk tiyatrosuna çok önem veriliyordu.
Hı hı.
Çocuk tiyatrosu yapmak dünyanın en zor şeyi. Çünkü karşısındaki çocuğa kendini kabul ettirmek, inandırmak, sevdirmek ve onun gülmesini sağlamak ve bundan da çaktırmadan bir şeyler öğrenmesini sağlamak gerçekten de çok zor bir şey.
Evet, zor. Evet.
Hepsi bir arada. Çocuk tiyatrosu çok ciddi bir iştir. Bence en zorudur.
Hı hı. Peki birçok oyuncunun hayali Hollywood'da oynamaktır.
Yani
Sizin de var mı öyle bir hayaliniz?
<laughs>
Bilmem, olursa olur diyorsunuz.
yani teklif var da ısrar yok.
<laughs>
<laughs>
Yeni sinema oyuncularını, genç oyuncuları nasıl buluyorsunuz?
Valla izlediğim kadarıyla yeni sinema bizim eski sinemamızın çok başka bir boyutunda. Oyunculuklar sade, daha karakterler daha sahici. Tek kalıplarda değil biliyorsun. Eski sinemada iyi kız vardı, iyi çocuk vardı, bir de kötü adamla kötü kadın vardı. Bir de patron vardı.
Eşi.
Kötü baba vardı, iyi baba vardı.
Fakir çocuk.
Yani böyle hep şeyde klişeleşmiş tiplerin üzerine yazılan, birbirinden farklı gibi görünen aslında hep aynı senaryolar. Değişik oyuncularla çekiliyordu.
Kişiler değişik sadece.
Ama onların da bir tatlılığı, bir güzelliği varmış.
Hı hı.
Ama mesela oyunculuklar, ne bileyim bir köy sahnesinde bile takma kirpikli kadınlar, işte makyajlı, rujlu, ondan sonra böyle röfleli saçlı köylü kadınlar.
Yani gerçekçi olmayan, daha çok böyle estetiğe önem verilen, kalıplaşmış bir sinema vardı. O sinemayı sevmiyor değilim. Çok seviyorum. Hala izliyorum. Hala ağlıyorum bile bile.
Hı hı.
Ama tabii yeni sinemamız daha realist, daha modern. Beğeniyorum yani. Yeni sinemayı beğeniyorum. İçinde olmak isterdim. O oyunculuk daha doğru. Daha akla yakın.
Şimdi yani mesela iyi olan bir karakter sonradan kötü olabiliyor o zaman. İyiyse iyi değil, değil mi?
Yani hepimiz öyle değiliz.
Evet, normal hayatta da öyle gerçi de.
Yani ben meleğim dersen yanlış bir şey olur. Çünkü melek sana kötülük yapsa da melektir. Ama bana kötülük yapan birisine karşı benim tepkisiz olmam insani bir şey değildir. Ha, tepkiler insandan insana değişir. Okey, ama yani insanlar bir kalıbın içine yerleştirilemez. Değişen olaylarla, değişen duygu halleriyle değişkenlik gösterirler.
Hı hı.
Bu da doğru olandır. Değil mi?
Evet. Şimdi gelelim Cansın Hanım. Siz
Hanım.
5. boyutta ve Sırlar Dünyası'nda oynadınız değil mi?
Evet, oynadım.
Küçük rollerde. Onlardan biraz bahsedelim.
Küçük rol değil de aslında. Onlar zaten birer bölümlük hani hikayeler biliyorsun.
Cansın, sen seslendirmeler de yapıyorsun.
Hı hı, yapıyorum.
Onlardan biraz bahsedelim.
Bahsedeyim. Daha çok çizgi film ama tabii sinema filmleri, VCD, DVD onlara da hani yabancı filmlerde de konuşuyorum. Yerli film seslendirmesi de yapıyorum ama tabii fazla değil o.
Hı hı.
Yabancı daha ağırlıklı. En son çizgi filmlerde, VCD'lerde mesela Alice Harikalar Diyarında Alice. Yani hani çocuk masallarından aklına ne geliyorsa
Heidi,
Hı.
<laughs> o.
Pollyanna.
Evet, Pollyanna, Heidi.
Tüm çocuk seslerini.
Evet.
Hatta Kayıp Balık Nemo'da Debbie konuşmuştu.
Yani bence yapılacak iyi bir seslendirmede çocuk rollerinin, nasıl bir çocuk rolünü büyüğe oynatamıyorsun, çocuk rolünü de çocuğa konuşturmalısın gerçekçi olması açısından.
Hı hı.
Böyle buradan yola çıkarak zaten Cansın hep yanımda, işi merak ettiği için benim rejisini yaptığım, seslendirme yönetmenliğini yaptığım işlerde böyle ufak ufak konuşmaya başladı küçüklüğünden itibaren. Sonra işi kaptı.
Direkt beni çağırmaya başladılar.
Şimdi yani mesela başka seslendirme yönetmenleri de Cansın'ı çağırıyor.
<laughs>
Hı hı.
Okulunun dışında kalan zamanlarda bu işleri de yapıyor. Fırsat buldukça.